yirmi yedi Nisan iki bin yirmi beşte Boğa burcunda yeni ay gerçekleşecek. on gün önce ve on gün sonrasında yeni adımlar daha fazla atılacak. Arkadaşlarınızla ilgili konularda farkındalıklar zamanı. Bu haftadan sonra hayatınıza yeni arkadaşlar katılmaya başlayacak. Onlarla ilişkilerinizi düzenlemeye çalışacaksınız. Bu yeni arkadaşlar size yeni şeyler öğretecekler. Yeni ay on gün öncesi, on gün sonrasında arkadaşlarınızla daha fazla zaman geçireceksiniz. Güzel zamanlar geçirilebilir. Onların hayatında yenilikler olabilir. Onların yanında olun. Yeni ayla birlikte sosyal mecralarda yenilikler karşınıza çıkacak. Sosyal mecralardaki işlerinizi toparlayacaksınız. Bu konuda yeni başlangıçlar için yeni adımlar atılabilir. Bu başlangıçlar size hem başarı getirecek hem de parasal kazançlar sağlayacak. altı ay bu konular gündeminizde olacak. Sosyal mecralarla ilgili ani gelişmeler karşınıza çıkabilir. Güzel bir gelişme olacak. Yeni başlangıçları tetikleyecek. Algılarınızı açın, fırsatları değerlendirin. Teknolojik alet ve sistemlerle ilgili yenilikler var. Bu yeniliklerle ilgili hayaller kurun, planlar yapın. Yeni ay sürecinde başlangıç yapmak kolay olacak. E-ticaret gibi alanlarda yeni adımlar atılabilir. Bu konulardaki başlangıçlar size şans getirecek. Dilek dilerken sizi anlayacak, size sırdaş olacak arkadaş ve dostlar edinmek için dilek dileyin. E-ticaret gibi, sosyal mecralar gibi alanlarda yeni adımlar atmak için, bu alanlardaki kaygılarınızı bırakmak için dilek dileyin. Topluluk önünde başarılarınızla önde olmak için dilekler dileyin. Topluluk önünde olmakla ilgili kaygıları bırakmak için de dilekler dileyin. Dilek dilerken arkadaşlarımla, dostlarımla, sosyal mecralarla ilgili kaygılarımı, karamsar düşüncelerimi, korkularımı özgür bırakıyorum diyebilirsiniz. Böylece yenilikleri daha kolay karşılayabilirsiniz.